Selam. Ben geldim bu akşam sizlere çok güzel bir narlı tatlı yapacağım. Hemen yap, hemen yapılışına gidiyoruz. Petibör bisküvisi iki poşet. Tam mevsimi, tam zamanı çok güzel bir tatlıdır bu nar tatlısı. Ha bir şey de söyleyeyim mi? Biz bunu İran'da e, uzun gecede yapıyoruz. Çünkü uzun uzun gece İran'da bize çok önemli. O yüzden yapıyoruz. Çok tavsiye ediyorum. Yapın yani bu tatlıyı. Çok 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 beğeneceksiniz. iki adet muz, iki su bardağı sıcak süt, üç poşet jelatin. Miksere hepsini mikserden geçiriyoruz. Mikserden geçirdikten sonra yağlanmış borcamımıza bu şekilde donduruyoruz. Ve bunu yarım saat dolapta dinle, dinletiyoruz. Şimdi bunu dolaptan çıkardık ya, böyle kendini tutmuş. Narlarımızı böyle üzerine döküyoruz. Narları üzerine döktükten sonra jöleden üzerine döküp yaptığımız nar jölesini böyle üstünü kapatıyoruz. Tekrar dolaba bırakıyoruz. Kendini tuttuktan sonra tekrar narı üzerine döküp jöleden tekrar üzerine döktükten sonra dolaba bırakıyoruz. Bu sefer daha çok dinlenecek. Bir saate kadar dinlenmesi gerekiyor.
Tatlımız hazırlandı. İnanılmaz bir güzel tatlı. Narlar, narlar ağzınızda çok güzel, çok bir hafif bir tad ağzınıza veriyor. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Çok sevinirim. Görüşürüz.